Ne dedi söyleyiverdim müstesna müstesna. Birden ben ona kalbimi verdim müstesna müstesna.
Kolay gelsin müstesna anne.
Sağ ol güzel kızım. Ben de tam şincik sana bakacaktım. Birlikte bir kahve içelim diye. Şu yemeği ocağa koyayım da.
Yok sağ ol. Ben gezmeye gideceğim de.
Ya nereye?
Vallahi Boğaz'a gideyim diyorum. Boğaz öyle dizilerde göründüğü gibi güzel müstesna anne. Deniz kenarında oturacak yerler var mı? He, nasıl gideceğim ben Boğaz'a? Otobüsten mi minibüsten mi? Ay çay bahçeleri varmış ya orada. Sen onlarda oturdun mu hiç?
Ay sus kızım, bir soluklan. Hani teker teker soracaktın soruları?
Ay affedersin. Biraz heyecanlandım da. E, ilk defa gideceğim ya Boğaz'a.
Hayırdır ya? Boğaz'a gitme planları mı yapılıyor? Ne oluyor?
He. Aslı Hanım izin verdi. Eğer işlerimi erken bitirirsem akşamüstü Boğaz'a gideceğim.
Ha iyi, aslanım izin verdi yani.
He, hem söz verdi, dönünce rencide de etmeyecekmiş.
E güzel. Hastane masraflarını karşılayacak mıymış?
Ne hastanesi?
Hani ben senin şimdi kemiklerini kıracağım ya, ondan bahsetti mi? Ya senin aklın almıyor herhalde kızım. Sen ağzından çıkanı kulağın duymuyor. Ben sana kırk defa söyledim burası İstanbul, öyle yalnız başına gezip tozamazsın diye. Niye anlamıyorsun sen bunu ya?
Ama Zülfikar abi.
Ne aması ya? Bir de alamet zibidisiyle falan buluşma hayali kuruyorsundur ha, Allah bilir.
Ya Zülfikar abi yemin ederim Alamet Bey'le falan buluşmayacağım. Sadece Boğaz'ı görmek istiyorum.
Ha, ilk defa görecekmiş, çok meraklanıyor. He oğlum, ne zararı var, varsın gitsin.
Ya anne Allah aşkına karışma ya. Gaz verip durma şuna. Tabii Müstesna Hanım'ın kardeşi Boğaz'da fink atıyor demeyecekler. Olan yine bizim Tophaneli kimliği olacak.
Ne yani? Sen Tophanelisin diye ben ömrüm billah gönlümce gezemeyeceğim mi İstanbul'u?
Lan cevap verme be. Abisine dikleniyor bir de, şuna bak. Git çabuk işinin başına. Ben yanında yoksam gezemezsin öyle Boğaz'da falan. Hayret bir şey ya.
Zülfikar, ne oluyor sana böyle? Bırak gitsin geçsin genç kızcağız ya. Aa, Kader, Kader kızım.
Ne güzel ya. Oh bir de biz bunlar gezecek tek başına Boğaz'da, biz de Tophaneli diye dolaşacağız ortada. Güzel. İyiymiş ha.
Yok arkadaş, yok. Kader Hanım'ın başında bu ayı olduğu sürece benim alamet olarak Kader Hanım'la bir ilişki yaşamam imkansız. Hmm, ne yapsam ya? Aa, bir dakika. Tabii ya, ödülü kullanmalıyım. <laughs> Tophaneli Zülfikar'ı Cihangirli Zülfikar'a çevireceğim. Bir anlayış kumkuması olacak. Böylece Kader Hanım'la aramızda hiçbir engel kalmayacak. Özellikle de bu ayı kalmayacak. <laughs>
Ha, ağzımı zorla parçalayacağım yani. Böyle bir elma yeme şekli yok. Saçmaladım. Şuradan kurtulmak istiyorum. Rezalet. Pis pis ısırmışım onu bir de. Ha. Hmm. Şeker kıvamı çok başarılı.
Kader kızım. Aldırma sen Zülfikar abine. Yazık değil mi sana? Sil şu gözyaşlarını hadi.
Ya ne yapayım müstesna anne? Koskoca genç kızım ben. Hep böyle dört duvar arasında mı yaşayacağım? İnsan kardeşine karşı bu kadar güvensiz olur mu ya?
Yok, güvensizlikten değil, inan bana. Biliyor musun? Şimdi Zülfikar'ın da kafası çok karışık. Durduk yere genç kız abisi oldu. Ne yapacağını şaşırıyor. Hem bir de şu tophaneli arkadaşlara falan var ya. Onlar da etkiliyorlar elbet çocuğu. Ama zamanla yumuşar, merak etme.
Aa. Kadercim ağlıyor musun sen? Ne oldu güzelim?
Püh, terbiyesize bak. Bir de utanmadan soruyor. Yazık değil mi kızın gözyaşlarına? Ne olurdu geçseydi, ne olurdu izin vereydin?
İzin vermek mi? Anneciğim bu yaşa gelen kız benden izin mi alacak? Tabii ki gitsin geçsin istediği gibi. Ben ne karışırım ki?
Ya sonra da bacaklarımı kır değil mi?
Ne? Bacaklarını kırmak mı? Kader sen neler söylüyorsun ya? Hangi devirde yaşıyoruz Allah aşkına? Ne kadar avam bir davranış. Benden nasıl böyle bir şey beklersin inanamıyorum.
Nasıl?
Aa, ha, ha. Zülfikar oğlum. Yavrum sen iyi misin?
Anneciğim iyiyim, sen?
Müstesna anne, Zülfikar abi ne diyor?
Vallahi kızım ben anlamadım ki sana anlatayım. Zülfikar, yani sen şincik diyorsun ki Kader gidip gezebilir mi Boğaz'da?
Anneciğim niye aynı soruyu sorup duruyorsunuz? Ben anlamadım sizi. Tabii ki gezebilir. Kim ne karışır ona? Hem hatta bana fikrimi soracak olursan bence Boğaz'ın eski tadı yok. Hani bana kalırsa git tüneldeki kafelere falan takıl derim ben.
Nasıl?
Ama o zaman da Taksim'deki o kötü niyetli insanlara dikkat etmeniz lazım. Tinerciler falan oluyor. Ha, gerçi benim de söylediğim laf erkek arkadaşın seni korur da.
Erkek arkadaşı mı?
He, anladım. Abim ağzımı yokluyor. Yok yok, benim erkek arkadaşım falan yok.
<laughs> Ya saçmalama Kader. Bu yaşa gelmişsin böyle güzel bir kız erkek arkadaşın olmadığına inanmamı bekleme.
Vallahi yok Zülfikar abi.
Bu arada ben abin olarak sadece sana tavsiyelerde bulunabilirim. Hani bence dilediğin gibi gez toz, kimse sana karışmasın.
Ay!
Yani carpe diem biraz, anladın mı?
Ne diyem ne?
Ya carpe diem yani günü yakala falan diyorum. Yani otuz yaşına kadar evlenmeyi falan da düşünme sakın ha. Daldan dala uç, bekarlığın tadını çıkar biraz.
Daldan dala mı?
E, ayrıca evlilik bağlamında bir olaya girmeden önce mutlaka birbirinizi tanımak adına erkek arkadaşınla aynı evde yaşaman lazım.
Müstesna anne, abime ne oldu?
Vallahi bilmiyorum ki kızım. Herhal Beşiktaş ecnebilerden sekiz gol falan yedi. Bu iyice üşüttü kafayı.
Beşiktaş mı? Anne sakın bana futbolla ilgileniyorum falan deme.
He ben mi?
Ya inanamıyorum ya. yirmi iki kişi bir topun peşinden böyle koşuyor kabaca. Herkes de bunu bir şey zannediyor. Anneciğim futbol denen olgu toplumların afyonudur. Bunu anlamadınız mı hala? Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe hepsi birbirinden boş bence. Gereksiz. Hayır şaşkınlıkla izlemekten başka çare kalmıyor bana. Cihangir'le Zülfikar'ın annesi futbol izliyor. İnanamıyorum. Arkadaşlar falan duysa Modern Sanatlar Müzesi'ne sokmayacaklar beni.
<laughs> Bugüne kadar çok ödül kazandım ama en faydalısı bu oldu be. <laughs> Burak bir ayı oldu. Bu ayı da Cihangir adamı oldu. <laughs> Şuraya bak, tam bir gelincik. Ay. <laughs>
Hadi kolay gelsin.
Allah'ım sen benim gençlerime mukayyet ol.